Lidya gel. Gel kızım. Ne oldu? Hani nerede? Kaydırakta böcek var. Lidya bu çok korkunç. Hemen tünelden kaç çabuk. Gel gel kızım, çok güzel burası.
Bu ne ya? Aa, böcek.
Lidya çabuk, iki tane buraya gelmiş. Kaç kızım kaç. Kaç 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 kaç. Lidya arkada böcek var. Lidya kaydırakta böcek var. Çık çık yukarı çık Lidya. Onda da var, onda da var. Kırmızı hem de çabuk. Lidya yukarı kaç, yukarı kaç. Kızım yukarı kaçsana, geliyor. Kaç çabuk kaç. Tamam oradan kaç çabuk çabuk. Çabuk. Evet geliyor Lidya, yukarı çık yukarı çık. Çabuk. Lidya böcek geliyor çabuk. Çabuk kızım. Lidya koş çabuk koş koş. Şey koş diyorum ya. Lidya bak burada iki tane buraya atlamış. Galiba seni yakalayacak Lidya bu. Kaç kızım kaç kaç kaç. Kaç. Kaç senin yanına geliyorlar kaç. Kaç kızım kaç. Lidya çabuk buraya da gelmişler. Lidya baksana iki tane hem de. Oo, çok çirkin bunlar. Kaç kızım oradan. Kaç. Aa Lidya atladı. Kaç kızım, nereden kaçacağız şimdi? Orada böcekler vardı, oraya bir daha gitme. Aa Lidya böcek geliyor. Kızım burada da var böcek, görmüyor musun? Lidya kaç çabuk kaç. Kaç böcek geliyor. Arkadaşlar burada bir böcek var. Lidya kaçıyor yine. Kaç Lidyacığım.